bin dokuz yüz otuz altı Azerbaycan'dan size salam ve ayrıca şaşırdım. Neden mi şaşırdım? Çünkü savaşta değiliz. Bu İran kiminle savaştadır? Misir mi? Hmm, Katar'da, Pers daha doğrusu. Pers efendi, sen dünyanın en güçlü onuncu ülkesisin falan yani. İyi bari, alayım. Nerede isyan çıktı? Burada çok yağma yaptınız değil mi? Çok yağma yapmışlar arkadaşlar. Ben o yağmayı indireceğim. Bölgede əskər çıxardabiləcək bir yer də yoxdur. Gözləyin siz. Gəlir ordum. Oraya gəlsin bir göreceksiniz isyan. İsyanı göreceksiniz siz. İsyan ne demekmiş ve göreceksiniz. Bana bakın. Hoşgörüyü size yapılan yağmaların sorumlusu ben mi oldum şimdi? Hayır. Gerçi aslında benim ya. Hak verdim adamlara. Yani sonuçta topraklarımı go-, e, yağmaya kaybetmeseydim belə bir, belə bir yağma da olmayacaktı. Haksız sayılmazlar. Ama yine de onlar bana değil, devleti isyan etmiş oldular. Hem bana hem de devlete isyan ettiler. Bana isyan etmeleri umurumda değil ama devlete kimse isyan edemez o kadar. Devlete isyan eden olursa cezasını ağır bir şekilde öder. Devlete, e, baş kaldıranın başını ezmek için var bu devlet. Ya yeter ama. Anladık. Anladık. Tamamen boş bir isyan değil. Ama siz bizi fazla hafife almışsınız ha? Ben göstereceğim. Hop. Ne oldu? Toprağımızı geri aldık. Hop. Hop. Hop hop. Hı. Topraklar geri mi kaydır? Ne oldu? Şaşırdınız mı topraklarımızın kayıtmasına? Ya Romanya. Benim, benim topraklarımda yaratılan bir devlete ben asla tahammül göstermem. O kadar. Benim topraklarımda kimse bir devlet kuramaz. Benim de topraklarımda devlet kuranın devleti daim olmaz. Bana bakın, siz bana isyan ederek bir devlet kurdunuz ha? Bunu, bunun bedelini ödemeyeceğinizi mi zannettiniz?
Bu bölgeler kimin? Bu toprakları ben fetih ve aldım. Kolay bırakır mıyım? Bir isyana göre bu toprakları bırakmam. Bırakırsam herkes benden toprak alar. İtalyanlar iyice büyümüş ve bu arada. O biraz büyük tehdit bizim için. Avustralya'yı ben alacaktım ya. Yapacak bir şey yok. Ama bölgede ne yapmamız lazım? Festival yapmamız lazım. Bölgeye acilen bir festival gerekir. Çünkü mutluluğu çok düşmüş anladığım kadar. Sürət ve yağma yaptıkları için yağmalardan böyük bir isyan kalkmış. Benim yapmam gereken nedir? Festival düzenleyerek bu adamların mutluluğunu geri qaytarmaq və is olası bir isyanı bastırmaq. Bu bölümde gördüyünüz kimi çox elə aman aman bir şey olmadı. Sadece bir isyan, məni bölgəm, bölgəmdən dolayısıyla zorlayan bir isyan çıxdı. İsyanı bastırdım. Ee, isyanı bastırdım. Bastırmaq istər miydim? Devlet, iş devlətə gəlirsə istərim. Normalda kan dökməyə qarşıyım. Lakin işin ucunda devlətim olduğu müddət o olursa o zaman akacaq kan damarda durmaz. Hər neysə görüşərik. Bu videoda burada qurtarsın, görüşərik. Özünüzə yaxşı baxın. Sağlıcaqla qalın.